Bugün sizlerle beraber kazandan son çıkan kazanır çekiyoruz arkadaşlar. Ponçikler yanımda şu anda. Evet, ponçikler de yanımda. Şimdi size bir kalp yapayım. Evet. Evet, şimdi ponçikler yanımda. Bu kazandan son çıkan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım ponçikler sizce? Ben birazcık acıktım arkadaşlar. Acaba bir şey getirdi mi ponçikler yanımda? Ben acıktım, o yüzden çantamdan yiyecek bir şeyler. Şeker yapacağım. Aa, bu beni kediye dönüştürdü ya. <laughs> Ay arkadaşlar, kedi oldum. Ay, ponçikler de ne oldu? Evet, şimdi ben bir acıktım yazayım arkadaşlar. Acık. Acık. Açım. <laughs> Ben bir de bunu getirmişim. Şimdi oturalım bence, birazcık oyun oynayalım Ponçik. Aa, büyü yapıyor Ponçik. Evet, otur bence Ponçik. Şimdi biraz oyun oynayalım. Oyun oynayalım diyeyim. Bir oyun. Otur diyeyim. Otur. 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 Şimdi oyun oynayacağız. Ben kitap okuyayım. Kitap okuyalım. Bence. Yok ya, ne yapalım? Kitap okuyalım, evet arkadaşlar. Birazcık kitap okuyalım ki zaman geçsin, değil mi? Uf. Ya Ponçik, ben çok sıkıldım. Ponçik. Ya aynı tip kıyafetler giyelim mi? Gel diyeyim de. Aynı. Aynı tip kıyafetler giyelim mi? Ponçikler herhalde arkadaşlar kitap okumayı çok seviyor. Giymeye başladı bile arkadaşlar. Neyse, ben de birazcık şuralara bakayım. Sıkıldım, etrafıma bakayım. Ama düşmemem lazım tabii. Hayır. Aa, ben bu arada size ödülü söylemedim arkadaşlar. Ödülümüz de 20.000 altın. Aynen, 20.000 altın. Evet, ponçikler hadi ya. Giyiyor herhalde, aynen.
Şimdi o sırada da ben de sizlere arkadaşlar şey göstereceğim bakın. Bir saniye. Ben bazı kişiler arkadaş olmak isteyenler vardır belki. Onun için ben size şeyimi göstereceğim bir saniye. Arkadaşlar, ay tövbe estağfurullah. Neyse bekleyin ben bir saniye ben giyeyim diyeyim. Kıyafetleri giyelim ben diyeyim. Ben. Giyeyim hemen. Şimdi arkadaşlar saçında şöyle bir saç vardı. Ama benim boyatmam gerekecek. Benimkisi bu renkte. He sende yok. Okey anladım. Arkadaşlar şimdi bekleyin gözlük takalım. Şunu takmıştım. Altında ne var? Uy. Bu üstler de bende yok yalnız abi. Neyse. Ne yapalım? Ne yapıyoruz diyelim. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Arkadaşlar sıkıldım ama ben. Buldum. Arkadaşlar. Buldum. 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 Şimdi arkadaşlar kızgını çıkaracağım ve kızgını kandıracağız. Hadi bakalım. Ne diye kandıralım Ponçik sence? Şaka. Dur bir dakika. Şey de var belki. Ne diyor? Bir dakika. Şakalar. Şimdi şaka yapacağız arkadaşlar. Şimdi kızgını çıkarıyorum. Kızgın ne haber? Ha?
Ya ben niye çıkardın ya?
Aa, ben de sepet çıkarayım.
Ya ben niye çıkardın ya?
Ya of. Neyse biz bakın şimdi arkadaşlar. <gasps> Ponçikler düşeceksin, dikkat et. Ama ben niye dikkat ediyorsam yani düşsün, ben 20.000 altın kazanırım. Bakın şimdi. Şuraya atalım. Aa! Düştüm.
Ya. Tebrik. Ya arkadaşlar. Ya ama ya. Bakın ben şimdi şu kazanın şurasına atlayacaktım. Burası da sayılıyordu şu çanta. Oraya atlayıp atacaktım ne güzel. Uf neyse. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Evet sen de bay bay de ponçikler. Evet arkadaşlar. Ve bay bay. Şöyle yapayım, bay bay. Bay bay. <laughs>